Merhaba. Bugünkü pratik bilgiler serimizin konusu koruma demirleri, koruma kapakları. Bu koruma kapakları üzülerek görüyorum ki tamir sonrası ustalarımız tarafından, teknisyenlerimiz tarafından geri takılmıyor. Peki üretici bu tenekeleri biz tamircileri yormak için mi, bu tamir bize zahmet vermek için mi takmış? Bunun bir teknik izahı var mı? Buyurun görelim. Arkadaşlar bu e, anakartın, bakın dikkat ederseniz şurada bir tane ne var? Koruma demiri var. Bu demirler lehimli de olabiliyor, klipsli de olabiliyor. Biz bunu ne yapıyoruz? Şu şekilde mesela cımbızla, değil mi? Bu şekilde çıkarabiliyoruz. Hemen kısa bir mikroskopun altından almak zorunda kaldım. Hani kanırtıp. Şimdi adam bu e, koruma demirini niçin koymuş, değil mi? Bakın şu anda hemen, bu arada sökmesini takmasını göstermiyorum. Yanlış anlaşılmayalım. Burada şu anda hani bunun var olduğunu, niçin olduğunu göstermek için. Hatta şu anki söktüğümüz yer R F kat. Hocam hemen bir yeri söküp bakıp bunun R F kat olduğunu nereden anladınız demeyin. O aynı zamanda hem bir bilgi hem de bir tecrübe. Bu bilgiye ben hem yılların deneyimi hem de servis manueli ve şema okuyarak ulaştım. Bakın buradaki kapakla şu birebir aynı gördüğünüz gibi. Ve burada bir şey dikkatinizi çeksin. Kapağın içinde ki şu sarı nokta, önce şeyi anlatayım. Burası radyo frekans katı. Şurası da baseband katı. Dikkat ederseniz radyo frekans katı ile baseband katını ne yapmış? Birbirinden ayırmış. Neden derseniz arkadaşlar, buradaki yüksek güçteki bir sinyal şuradaki işlemcinin clock pulse'ini ya da işlemci ve diğer elemanların clock pulse'lerini bozaraktan burada bir donma, kilitlenme ya da başka arızalara sebep olabilir. Bu demirlerin ikinci bir faydası ise telefonun içindeki sinyallerin telefonun dışına çıkıp etrafa zarar vermemesi içindir. İkinci bir faydası ise arkadaşlar, sonuçta biz X-ray cihazlarından geçiyoruz. Elimizde statik elektrik var. Ne bileyim yıldırım düşmesi falan gibi statik elektrik ortamlarındayız. Bu kapaklar, bakın bu kapaklar dışarıdan gelen elektromanyetik dalgaları da telefonun içine ulaşmasını önler ve bu şekilde de telefonu herhangi bir elektrostatik deşarjdan da korumuş olur. Şimdi E M I ve E M C diye iki tane bilgi var. Birisi elektromanyetik uyumluluk, öbürü de elektromanyetik erişim diye bir konu var.
Bu konularda hem yazılı bir yazılımız var, makalemiz, hem de bu konuda ayrı bir video çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü bir cihazın, elektronik bir cihazın özellikle, yani bu radyo frekans kaynağı olmasına gerek yok. Elektromanyetik compatibility, yani telaffuzum biraz eksik olabilir ama elektromanyetik uyumlu olması lazım. Bir de elektromanyetik olarak etrafındaki cihazlarla ve nesnelerle de etkileşim içinde olması lazım. Mesela siz bir Türkiye'de bir cihazı satarken e, özellikle de Bilişim Teknolojileri Kurumu ve bu konudaki e, R F ile ilgili otoriteler hem Türkiye'de hem dünyada cihazın bağışıklık sistemi dedikleri bir şeyi kontrole tabi tutarlar. Şu gördüğünüz tenekeler cihazın aslında bağışıklık sistemidir. Yani buradaki bağışıklık sistemiyle vücudumuzun bağışıklık sistemi aynı anlama gelmektedir. Kısaca özetlersek bu tenekeler, bu demirler telefonun kendi içerisindeki katlar arası sinyallerin fizik bilimiyle söyleyecek olursak girişime girmemesi için katları birbirinden izole eder. Çok affedersiniz, mutfakla tuvalet arada duvar olmadan düşünülebilir mi? Bunu unutulmaması için söyledim. Aynı şekilde telefonun içerisindeki sinyallerin kontrolsüz bir şekilde dışarıya yayılmasını önler. Bir cep telefonunda ya da herhangi bir R F aygıtındaki sinyaller sadece anten yoluyla girip çıkabilir. Aynı şekilde dışarıdaki bir sinyalin de bu cihazı bozmaması gerekir. O yüzden de bu kapakların takılması gerekir. Bakın bu kapaklarla ilgili size bir ayrıntı daha vermek istiyorum. Bu ayrıntı da şudur. Kapakların içerisinde bakın e, bantlar görüyorsunuz. Önce ben kapakların şöyle dış yüzeyini bir göstereyim. Sonra da multimetremizi açalım. Bakın bu kapakların aslında ne olduğunu görüyoruz. İletken olduğunu görüyoruz. Bir dakika, multimetre hazırlansın. Bakın bu kapaklar ne? İletken. Değil mi kendi içinde? Yanlış anlaşılmasın. İki ayrı kapak var. Sonra böyle öttürtmeye çalışmayalım aptal gibi. Bakın bu kapaklar kendi içinde ne? Etkileşiyor. Şurada bakın e, kapağın dış yüzeyinin, bakın görüyor musunuz? Değdiği zaman, peki bu plastik bantlarda ne var? Yalıtım var. Neden yalıtım var? Biz bunu telefona bağladığımız zaman cebimizde ya da bir çantaya koyduğumuzda telefonda demek ki çok mikro değişikliklerin, mikro kasılmalar anakart üzerinde kısa devrelere de sebep olabilir. Tekrar mesela bunda da bakalım. Kısa devre olmaması gereken yerlere üretici ne koymuş? Bant koymuş. Bu arada tamirci arkadaşlara bir tavsiyem var. Bu tarz e, şüphelenirseniz e, bu bant et kalınlığına, yani bandın kalınlığına dikkat ederekten bu tarz koruma e, bant çekebilirsiniz. Yalnız deliklere dikkat edin. Bu delikler aynı zamanda hava alması ve soğuması içindir. Bu delikleri de bantlarla kapatmayın. Hatta buradan hemen şey yapalım. Dikkat ediyorsanız biz bunu az önce buradan söktük. Bakın şuraya ekstradan adam ne koymuş? Bakın koruma bandı koymuş. Dikkatinizi tekrar çekiyorum. Biz bu bandı buraya koyduğumuz zaman demek ki bir kasılma olduğu zaman, bakın bir kasılma olduğu zaman e, şu bölgelerin mesela bakın şu elemanla şu eleman birbirinden nedir? Ayrıdır değil mi? Bakın biraz yaklaştıracağım. Yaklaştıracağım. Hemen netleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki elemanlar şekilde, hani burada videoda görüldüğü gibi bakın şu elemanlar birbirinden ayrıdır. Eğer biz metallerin üzerine yalıtkan koymadığımız zaman nedir? Şuradaki dört ayak birbirine kısa devre olur ki şu kalın kondansatörde hadi ilave bilgi olsun. Besleme ayaklarıdır. Şu ince mesela bobindir, bu maviler sinyal ayaklarıdır. Şunların hepsi kısa devre olduğu zaman board'umuzu da yakabiliriz, cihazımızı da yakabiliriz ya da herhangi bir başka bir arızaya sebep olabiliriz. Özetlersek ne yapıyoruz? Yerinden söktüğümüz kısa koruma kapaklarını takıyoruz. İkincisi, bu tarz bantlarında eksiklik varsa da o bantları gerekirse biz yerine koyuyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu kadar.